Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün VEX 3 oynuyoruz ama VEX 7'ye aynısı bu. O yüzden ben de VEX 7 oyunu atayım dedim. Oyunumuzu oynayalım arkadaşlar. Bakın görev 2'yi geçtim arkadaşlar. Şöyle geçtik bunu da. Böyle zıplayacağız arkadaşlar. Görev 1'i de tamamladık. Şimdi buradan böyle gideceğiz. Evet, gördünüz nasıl gittiğimi. Yine gidelim böyle. Neyse arkadaşlar, siz de kanalıma abone olun, videoma da like atın. Olursanız mutlu olurum. Şimdi şöyle geçelim. Geçtik. Buraya geçemiyoruz. Aa, geçtik. Şuraya da geçelim arkadaşlar. Neyse şuradan buraya geçelim. İlk önce buraya geldik çünkü. Arkadaşlar bu oyun VEX 3 oyunu. Aynı VEX 7 oyunu gibi arkadaşlar. Hayır. Hadi ol artık. Ya niye atlamıyor bu? Hadi ya. Evet ve görev 5 geçtim arkadaşlar. Tamam, görev 5'e geçtik. Ya niye ben parçaladım? Arkadaşlar geçtim. Bu biraz zordu sanki. Ama yapabildim arkadaşlar. Hoppa, tamam. Aynı VEX 7 gibi. Hayır diyeyim, koruma gel. Aa. Arkadaşlar VEX 7 oyununda koruma geliyor. Hayır dediğinizde. O yüzden ben de hayır dedim. Yok, gelmemiş ya. Hadi git. Arkadaşlar bu kırılmasın. Yok, kırılmasın ya. Kırıl artık, kırıl. Arkadaşlar nasıl kırılsın ya? Kırıl artık ya. Ya of. Ah! Oh, sonunda be. Ölmemekten yaşadım ya. Ya. Şuradan nasıl zıplayacağım arkadaşlar? Ah. Ya yine çivili.
Hemen hemen yukarı. Arkadaşlar nasıl olacak? Oo, hayır, o kutuya sahip çıkmam gerekiyordu. Nasıl olacak? Ya bunu yapmak nasıl zor ya? Yapıştım. Ya oyun ya, oyun ya, çıldırtma. Bak arkadaşlar ben şunu git. Arkadaşlar nasıl olsun nasıl yine olmuyor. Bir dakika. Ya bak beni çıldırtma. Arkadaşlar nasıl olsun? Yenmek bile zor bari ya. Arkadaşlar size söyleyeyim, bunun yapacağı şey yok ya. Ben en iyisi bir... Tamam. Ya hayır. Şimdi burada dur. Hayır hayır. Arkadaşlar. Şimdi nasıl olacak? Ha? Buradan aşağı nasıl düşeceğim? Bak. Hayır hayır sakın. Ya arkadaşlar nasıl yapalım bunu? Ya nasıl yapıştım? Değil mi arkadaşlar? Bakın ben kötüyüm. Ya hadi ya sen de. Ne bekliyorsun? Suyu çıktı aynı. Ya sana nasıl kırılacak? Arkadaşlar yapmak zor mu ya? Şimdi seni ezildi. Arkadaşlar bak sakın şimdi seni götüreceğim aşağı. Aşağı git. Ben de yukarı boş. Sakın. Ve arkadaşlar yapabildim sonunda. Ya hayır.
Arkadaşlar sakın sen aşağı git. Aşağı git diyorum. Arkadaşlar bunu nasıl olacak sizce söyleyin yani. Ol artık. Arkadaşlar siz böyle şeylere inanmayın. Ya niye oldu? Arkadaşlar son anda yapabildim ya. Hiç yapamadım. Oh, o da vurdu ya. Neyse arkadaşlar bunu da yapabildim. Belli değil. Ya düşsene kardeş. Şöyle gidelim. Yapışalım. Arkadaşlar nasıl olacak? Ben de bunun taktiğini... Of! Arkadaşlar size nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Nasıl olacak bu ya? Düş kardeşim, hayır. Arkadaşlar böyle şey olmasına ne var ki ya? Al al. Düş düş, tamam. Ve yapabildim arkadaşlar. Oy arkadaşlar nasıldım? Ya. Ve watcha ve portala girdim arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya niye ben böyle olsun? Çık dışarıya. Görev. Bu görevi tamamlayabildim. Görev 8. Arkadaşlar görev 8'e gideceğim. Görev 8. Ne? Koş. Arkadaşlar şunu da alayım. Şunu da. Tamam. Şimdi görev altımıza gidelim. Ve geldik. Görev 6'ya girdik arkadaşlar. Tamam. Allah Allah, niye böyle? Bunu da tamam. Ağzım açık kaldı.
Koş koş koş. Oh, sonunda be arkadaşlar. Oh, nasıl tamamladım onu arkadaşlar? Siz baktınız ama ben bakamadım. Başka yöne baktım. Bunu da açabildim. Şimdi başka yere açmak zamanı. Hani ya niye öldü? Tamam. 3, 2, 1. Ya niye öldü? Görev 6'yı bitirdiğimde arkadaşlar videom bitecek arka. Aga ya. Ya. Dilim dilim ölmesin. Ya niye bu gidiyor öyle ya? Bak kayma. Bebişko seni aldım. Ya bak beni alma. Beni yenme. Arkadaşlar siz yoruma yazın nasıl olsun bu. Sakın bak sakın dedim. Senin. Arkadaşlar sizce nasıl olsun yoruma da yazın. Ya oğlum. En sonunda ağlayacağım ya. Ya hayır diyeyim. Bak beni bekletme, çabuk ol. Burada bir sürü bekletemem ya. Arkadaşlar siz bana güvenmeyin. Hiçbir şey yapamayın ya. Küstüm ya. Hop. Ah. Aldım anahtarı. Ah. Ya saçmadı demek ya. Arkadaşlar sence bu nasıl olsun? Bak düşme. Hop tamam. Anahtarı al git. Hop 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 hop. Ve arkadaşlar bunu da aldım. Şimdi anahtarı taktım. Şimdi bak şimdi arkadaşlar. Bunu almak zor yani.
Ya bak. Tamam. Şöyle şöyle dikkat ol, dikkat ol, dikkat ol. Hop hop. Ya bak düşme. Parçalarım oyun seni. Zıpla dedim sana. Sizce bunu nasıl yapayım ya? Bak. Eğer bunu da yenilseydim yapardım arkadaşlar. Ya bak zıpla dedim. Bak. Kafam niye değdi arkadaşlar? Yürü git ya. Arkadaşlar olamıyorsa olmasın. Ben sizi burada nasıl bekleteyim be? Eğer alamazsam ben şeyim. Ne? Dinguduk. Bak en zoru bu. Ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz diyorum. Kanalıma abone olun, videoma da like atın. Size görüşürüz diyorum ben.